Gençler merhaba. Bir türev sorusunda yine birlikteyiz. Barış Yayınları'nın AYT soru kitabından bir tane örnek diyelim. ÖSYM bakış testlerinden bir soru. Diğer sorulara göre biraz daha hani böyle görmesi daha kolay aslında. Sadece iki kazanım var soruda. Yani bir türev kazanım, bir trigonometri. İki tane ayrı noktaya değineceğiz. Şimdi bakın soruya bir geçelim. Ondan sonra soruyla ilgili soru çözerken detaylarını söyleriz. Bakın gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g doğrusal fonksiyonları. Hemen şimdi o zaman bunu bir belirliyoruz. Bakın bunlar neymiş? Bunlar doğrusal fonksiyonlar. Diyor ki bunun diyor dik koordinat düzlemine çizildiği grafiklerin üstü yırtılıyor. Yani üstte kalan şöyle kesiştiği noktaları ne oldu? Şu anda göremiyoruz değil mi? Ve bakın bize fonksiyonla ilgili şöyle bilgiler vermiş. Demiş ki f üssü 0 çarpı g üssü 0, yani bunların birinci türevlerinin y eksenini kestiği noktaları aslında. Çarpımları ne? Eksi 5 ve f üssü 4 artı g üssü 4 toplamları kime eşitmiş? Eksi 4'e. Olduğuna göre diyor doğruların kesim noktasında oluşan dar açının tanjant değeri nedir diyor. Şimdi o zaman gençler hemen şöyle bir doğruları tamamlayalım biz, değil mi? Şöyle bir doğruyu tamamladık. Bakın bu mavi f fonksiyonuna aitti. Şu da g, kırmızı çizgi g fonksiyonuna ait. Şöyle bir noktada kesişti. 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi dönersek bakın soruya, f fonksiyonunun eğimine ben, tamam mı? Doğrusal fonksiyon ya. F fonksiyon eğimine ne diyelim? Hemen şöyle bir denklem oluşturalım. Mx artı n diyelim. Bakın g fonksiyonuna da ne diyelim mesela burada? Ax artı b diyelim. Şimdi f'in türevi ne olur? F'in türevi bakın m. G'nin türevi ne oldu? G'nin türevi de a'ya eşit oldu. Şimdi tabii doğrusal bir fonksiyonun birinci türevi her noktasında ne olacak? Sabit olacak. Tüm değerler için birbirine eşit olmuş olacak. O zaman f üssü 0 m çarpı g üssü 0 a çarpımları ne oldu bu eğimlerin? Eksi 5. Döndüm aşağısına. F üssü 4 dedik ya her noktasında türev aynı. O zaman 0'daki türev m ise 4'teki türevi de bu adamın nedir? M'dir. Hemen yazdım. M artı a eşittir kaç? Eksi 4. Şimdi hocam devamını niye denklem çözdünüz? Arkadaşım şöyle diyebiliriz biz. Çarpımları eksi 5 toplamları eksi 4 ise bu eksi 5'e 1'dir. Okey. Ama biz gene bir çözelim bakalım ne olur ne olmaz. Ne yapıyorum? Hemen şuradaki a ifadesini yalnız bıraktım. Bakın a dediğimiz eksi 4 eksi m aldım. Yukarıda a gördüğüm yere yerleştiriyorum. O zaman karşımıza şöyle bir şey çıkıyor bakın. M çarpı eksi 4 eksi m eşittir eksi 5. Buradan eksi m kare eksi 4m eşittir eksi 5 eşittir diğer tarafına hepsini yollayalım. Bakın burası 0. M kare artı 4m eksi 5 ifadesiyle karşılaştık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen çarpanlara ayıralım. Hem burası m, m oldu. Burası artı 5'e eksi 1 oldu. Yani bir m değeri buldum. Eksi 5, bir m değeri buldum 1. Şimdi iki tane değer bulduk. Bakın burada şuna dikkat edin. Çarpımları eksi 5. Çarpımları eksi 5. Toplamları eksi 4. Toplamları eksi 4. Demek ki burada m dediğimiz noktada hangi fonksiyonun eğimine m demiştik? F. Bu g de olabilir. O zaman Bunlardan bir tanesi M için, bunlardan bir tanesi A için bulunan değer oluyor. Yani şu aradaki açının tanjant değerini hesaplayacağız ya. Bakın şöyle bir duralım. G fonksiyonun eğimi ne oldu? Eksi 5. O zaman şu noktada bakın şu değer, şu değer tanjantını aldık biz. Eksi 5 oldu. Sonra diğer doğrunun eğimi neydi? O da 1'di. Bakın o da şuradaki üçgen olarak düşünelim. Buradaki üçgende x ekseni kestiği nokta şu arada kalan açısı alfa olsa bu da kaça eşit olacak tanjantı? 1'e eşit olacak. Şimdi tabii tanjant hangi açıda 1'i getiriyor bize? 45 derecede. O zaman şurası kaç derece? 45. Burası kaç derece? 45. Sonra devam ediyoruz. Bakın aradaki dar açıyı diyor. Şurada bir dar açı varmış. O zaman o iki parçaya ayrılmıştı. Şöyle yaklaştırdım. Ben şuradaki parçasına ne diyorum? Teta diyorum. Bakın soldaki biraz daha görünür yazalım. 45. Sağdaki teta. Şimdi işte şu açının tanjantı ki biz buradan eğimi negatif bulduk sola yatık olduğu için. Bu açının tanjantı 5 ise maviyle belirttiğim teta açısının tanjantı ne olur? 1 bölü 5 oldu. Bakın tanjant teta 1 bölü 5 yazdım kenara. Diğer açımız tanjant 45'ti. Bunun tanjantı nedir? 1'dir. O zaman sorunun son noktasına gelirsek. Şimdi sorunun son noktasında şu üst kısmı bir sileceğim. Orada bakın toplam farkı uygulayacağız. Şimdi aradaki açının tanjantı. Gençler tanjant 45 artı tanjant 45 artı teta. Bunu sormakta. Hemen açılım yapıyorum. Tanjant 45 artı tanjant teta bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant teta. Tanjant 45 1'di. Artı tanjant teta 1 bölü 5 bölü 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 5. Bakın yukarısı payda eşitledim. 6 bölü 5. Aşağısı 1 eksi 1 bölü 5'ten 4 bölü 5. Birinci kesir aynen ikinci kesir ters çevirdim çarptım. 6 bölü 5 5 bölü 4. 5'ler sadeleşti gitti. 6 bölü 4 bir daha sadeleştirdim. 3 bölü 2. Demek ki bu iki doğru arasındaki açının tanjant değeri neymiş? 3 bölü 2'ymiş. Bu da bize cevabın D seçeneği olduğunu söylüyor. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.